Şimdi anladın mı? Evet anladım. Hadi. Siz ne dediniz? Gerçeği söylüyorum. Hayır. Gel güle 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 güle. Bunlar kız işleri, karışmayın. Aa, şu kızları hiç anlamıyorum. Ben de.
I have a little dreidel, I made it out of clay.
Hadi gel.
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Ha. Bak bak bak. Ne oluyor be?
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay.
Gelin sevgililerimiz.
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Size erkekler yaptı.
It has a lovely body with legs so short and thin.
Bakın hiç kimse de yok. Çok romantik.
When it is so tired, it drops and then I win.
Şuna sen çifte yardım etsene.
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay.
Ay, ay ne yapacağız? Bilmem.
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Ne oldu? Ne yapacağız? Bilmiyorum Saffet Şemer. Ay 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 ay. Dırr dırr. Saffet Şemer. Müdürün odasına gel.
My dreidel's always playful, it loves to dance and spin.
Oo.
A happy game of dreidel, come play now, let's begin.
Hayır, hayır.
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay.
Benim müdürümüzü güzel ben ederim.
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay.
Hepinize çok sevdim. Öyle değil mi?
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Ama kızlar değil. Evet, ben 2 dakika sonra. Kızlar, bunlar çok güzeldi. Evet. Çok güzeldi. Ya öyle mi? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hala siz bize neydi diyediniz? <laughs> Gel hadi iki tehdit edeceğiz onları. <laughs> Müdürüm. Sen kaydoldun mu? Ay çok özür dilerim. Bu arada Star bildirdi bunu. Oo, çok üzgünüm. Derste seni fark etmemişim. Çabuk kaydol. Tamam. Şunu doldur.
Güle güle. Oh. Ay çok korkuyorum. Neyden? Hiçbir şeyden değil. Gel. Seni okulun gizli yerlerine götüreyim. Hiç arkadaşın olmazsa gidersin. <gasps> Dur. Starla. İki evle teneffüsündeyiz. Hihihi. Hep bizi seveceksin değil mi? Zaten seni seviyorum. Ya bak ben zenginim ve boks kursuna gittim. <gasps> Starla. Oh. Şey. Ya. Oh. Ah. Ah. Şey aslında ben seni seviyorum. Gerçekten. Ben de seni başından beridir seviyordum ama söylemedim.